Bu bezmi elest meselesi de çok sorulan bir mesele.
Evet hocam.
O da nerede geçiyor? Şuradan göstereyim hemen. Araf suresinde Cenab-ı Allah ne buyurur? Bu bezmi elest dediğimiz Allah Adem oğlunun sulplerinden zürriyetlerini çıkardı. Sonra onlara zürriyetlerini çıkardıktan sonra ne buyurdu? Ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sordu. Onlar da kalu bela dediler. Bizim gelenekte bu ayete misak denir, ahd denir, bezmi ezel denir. Ama daha çok yaygın olanı bezmi elest bezmidir. Şimdi ayet-i kerime ve ahaze rabbuke min beni Adem'e min zuhurihim zürriyetehum ve eşhedehum ala enfusihim elestu bi rabbikum. İki tane yorumu var bunun. Geleneksel yorum şudur. İlk dönemlerdeki alimler şöyle anlamışlar. Ruhlar alemindeyken Cenab-ı Allah Adem'in sırtını şöyle eliyle sıvazladı. Belinden, sulbünden zerreler halinde ruhları çıkardı. Siyah zerreciklere onlar kafir olarak kategorize edildi. Beyaz zerrecikler mümin olarak kategorize edildi. Hepsine birden ben sizin Rabbiniz değil miyim dediler. Onlar da evet tabii ki Rabbimizsin diye cevap verdiler. Bu oldu, bitti, yaşandı. Gerçekten oldu. Hatta, ama bu yeryüzüne inmeden önce mi oldu, yeryüzüne indikten sonra mı oldu? Bu geleneksel yorumun kalıpları içerisinde Hindistan'da oldu, Mekke civarında bir yerde oldu diye böyle bilgiler de var. İkinci yorum da şu. Arkadaşlar burada Adem'in sırtından, belinden bahsedilmiyor. Beni Adem'den bahsediyor. Adem oğullarından bahsediyor. İki, hiç kimse böyle bir hadiseyi dünyaya geldikten sonra hatırlamıyor. Üç, bunun bir mantıklı açıklaması bulunamıyor. Dört, bu konuda aktardığınız rivayetlerin subutu da sahih, yani bu kesin değil. O zaman buradaki ayet-i kerimedeki anlatılan şey bir mecazdır, bir temsildir. Bu konuda en ikna edici yorum bu minvaldeki Zemahşeri. Oradan ben size bir pasaj okuyabilir miyim?
Buyurunuz hocam, ne demek? Buyurun.
Kavluhu, Zemahşeri'nin ifadelerini okuyorum. Kavluhu elestü bi rabbikum kalu bela şehidna. Allah sordu. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Kalu bela. Tabii ki Rabbimizsin dediler ve şehidna, aynen buna da Rabbimiz olduğuna tanıklık ederiz dediler.
Zemahşeri diyor ki min babi temsil ve tahyil. Bu ifade temsili bir anlatımdır. Hatta kurgusal bir anlatım. Kurgusal bakın. Yani olmuş bitmiş değil. Kurgusal bir anlatımdır. Ve mana zalik, bu ayette anlatılan şey şudur mana. Ennehu nasabe lehumul edillete ala rububiyetihi ve vahdaniyetihi ve şehidet biha ukuluhum ve basairuhum elleti rakkebeha fihim ve cealeha mümeyyizeten beynet dalaleti vel hidayet. Allah bu ayette anlatılan şey şudur. Allah birliğinin delillerini dünyada insanların yaşadığı dünya zeminine yerleştirdi. Sonra ve insanları ta yaratılıştan fıtratlarına kodladığı akıl kabiliyetiyle, ki bu akıl kabiliyeti dalaleti hidayetten, doğru yolu eğri yoldan ayırt etmeye yarayan bu kabiliyetleriyle bunlar da bu delilleri gördüler. Allah'ın bir ve tek olduğuna tanıklık ettiler. Ve fekeennehu eşhedehum. Allah, Cenab-ı Allah varlığının ve birliğinin delillerini insan aklına, idrakine sunmak suretiyle bir bakıma fekeennehu eşhedehum ala enfusim, bizzat kendi varlıklarını kendilerine tanık kıldı. Bu kadar ayetimi, delilimi görmüyor musunuz? Dedi ve garrarahum, ve onlara ikrar ettirdi. Bak görüyorsunuz değil mi? Ben her yerde bana işaret ediyor bütün varlıklar diye. Ve onlara ve kâle lehum elestü birabbikum. Adeta bir nevi kainata koyduğu, kendisine işaret eden varlıklara insan aklının fıtrat olarak tanıklığı, yatkınlığına binaen adeta bir bakıma onlara dedi ki ben sizin Rabbiniz değil miyim diye kainat adeta onlara seslendi. Onlar da elbette ki sen bizim Rabbimizsin diye bunun cevabını verdiler. Aslında diyor Zemahşeri, bu şurada söyleyeyim. Ve babu temsil vasiun fi kelamillah ve fi kelamil Arap. Bu temsili anlatım hem Kur'an-ı Kerim'de hem Arap dilinde son derece yaygındır. Örnek mesela Kur'an-ı Kerim'de fekale leha velil ardı i'tiya tav'an ev kerhan kâleta eteyna ta'in. Allah göklere ve yere dedi ki ister gönüllü olarak ister zoraki emrime gelin dedi. Gökler ve yerde dedi ki Ya Rab biz isteyerek emrine uyduk. Burada Allah'la gök ve yer arasında bizzat dille bir konuşma tarzı yok. Bu da bir temsili anlatımdır diyor. Şimdi bunun aslında bu ayeti kerimedeki bu kalu belanın mesajı şudur. Rum suresi 30. ayete lütfen baksın izleyicilerimiz. فَاَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا فِطْرَتَ اللّٰهِ الَّتِي فَتَرَ النَّاسَ عَلَيْهَا لَا تَبْدِيلَ لِخَلْقِ اللّٰهِ ذَٰلِكَ الدِّينُ الْقَيِّمُ. Ey peygamber ve dolayısıyla bizler Allah'a hanif olarak, yani Allah'tan başka bütün varlıklara ilahlık yakıştırmaktan büsbütün arınmış ve uzanmış olarak efendime söyleyeyim o dosdoğru dine yönel. O dini benimse. O din ne? Fıtratallahilleti feteren nas aleyha. Allah'ın ta yaratılıştan ilk baştan fıtratlarına, yaratılışlarına kodladığı o yatkınlık, Allah'ın birliğini kabullenme yatkınlığı olan o dine yönel. La tebdile li halgillah. Allah'ın yaratılışında zinhar değişiklik olmaz. Yani ilk yarattığı insanda da bu yatkınlık vardı, şimdikinde de var. Yani burada anlatılan bu elestü birabbiküm şeyi, insanları Cenab-ı Hakk'ın yaratılışta kendi varlığını ve birliğini kabule yatkın bir fıtratla, yaratılışla yaratması ve bununla da kalmayıp doğruyu yanlıştan ayırt edecek yeteneklerle donatması, irade vermesi, aklı selim vermesi ve aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'de ayat kelimesiyle sayısız ayete yerleştirdiği ve min ayatihi diye bakar mısınız, bakmaz mısınız? Bu kainatta her şey tedullu ala ennehu vahid. Allah'ın bir ve tek olduğunu bas bas bağırarak söylüyorlar ve gösteriyorlar. Budur. Elestü bir Rabbiküm'den anlaşılacak şey de kanımca budur. Ben Zemahşeri'nin bu izahatını çok makul ve mantıklı buluyorum. Yoksa böyle sırtını sıvazladı, efendim oradan tanecikler düştü, onlara sordu. O zaman sorduysa, onlar da ikrar ettiyse niçin sayısız ateist var dünyada? Bunun bir mantıklı açıklaması yok.